Abi? Bu manzarayla yarışamam tabii. Niye yanına gitmiyorsun? Babam yüzünden mi?
Babam umurumda bile değil. Onun yalnız kalmayı düşünmeye ihtiyacı var. Gerçi az kaldı.
Neye az kaldı? Nereye ya? Konuşuyorduk.
Zühre Hatun beni çağırdı. Onu bekletmek olmaz.
Ne haber?
İyilik.
Kızım ne yapıyorsun sen bu çiçeklere ya? Yaz kış açıyor bunlar.
Yeteri kadar veriyorum suyunu. Ne fazla ne çok az. Bir de ilgileniyorum tabii.
Abime de biraz su versen ilgilensen fena olmaz. Kurudu kaldı zavallı.
Senden ne haber? Handan'ın gönlünü alabildin mi?
Hayır. O iş zor biraz. Resmen beni babama gammazladı. O iş kolay çözülmez.
Kırılmakta haklısın ama o da seni düşünmüş Kemal.
Düşünmeseymiş keşke. Neyse. Sen bizi boş ver de. Asıl siz abimle nasılsınız?
İyi.
Buradan öyle görünmüyor ama. Bütün yükü üzerine alma Feride. Abim bu dünyada tanıdığım en güçlü insandır. Ona bırak kendini. Teslim et. O sana zarar gelmesine izin vermez.
Biliyorum.
Seviyor musun abimi?
Ya Kemal.
Seviyor musun söyle.
Hem de çok. Ama korkuyorum.
Neden korkuyorsun ki?
Osman amca bizi duyunca...
En fazla ne olur? Öldürür mü? İki azar çeker ondan sonra biter gider.
Bu kadar basit değil Kemal. O Handan gibi birini gelin olarak görmek istiyor. Benim gibi kimsesiz bir kızı değil. Haksız da sayılmaz. Ben kimim ki?
Babamın değil abimin ne istediği önemli. Ne kadar engel çıkarırsa çıkarsın, siz birbirinizi istedikten sonra gerisi boş.
Nasılsın?
İyi.
İngilizce kursuna yazıldınız mı?
Yok. Daha bakamadım.
Benim yüzümden mi?
Yo.
Feride.
Efendim.
Bana hep böyle bak, tamam mı?
Kuzum, konuşuyor muydunuz?
Yok Nazire abla. Ben çiçek suluyordum. Cüneyt de işe gidiyormuş. Karşılaştık biz.
Tamam annem.
Neyse ben bir mutfağa bakayım.